Asist Analiz ekranlarından herkese merhaba. Trabzonspor'un Alanyaspor karşısındaki 1-0'lık galibiyetini her hafta olduğu gibi yine Erdal Hoş'la beraber konuşacağız. Öncelikle abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Kaskete geri dönüş oldu mu?
Yok. <laughs>
<laughs> Çünkü ilk yarıyı izledikten sonra ben şunu dedim. Devre arası oldu. Bu Bjelica'nın Trabzonspor'u dedim. Tabii ki kısa sürede Abdullah Avcı'nın bir anda etki yaratabilmesi kolay değil ama devre arası ben izlerken biraz ümitsizliğe kapıldım. Maçın sonuna baktığımızda da bir şekilde de olsa 3 puan geldi. Ben ikiye ayırmak istiyorum aslında. Maçı 90 dakika değerlendiriyoruz genelde ama ben ilk önce bir 45 dakika değerlendirmeni isteyeceğim. Daha sonrasında da maçın tümüne ve ikinci yarıya da bakalım istiyorum.
İlk 45 dakikayı.
Evet.
Ya bir kere teorik olarak bizim çok iyi olacağını düşündüğümüz, benim de düşündüğüm, galiba taraftarlar da öyle düşünüyordu. Mendy, Berat, Abdüş üçlüsü.
Evet.
O teorik olarak çok iyi olan şey sahaya çok iyi olarak yansımadı. Şöyle başladı aslında, ilginç. Ön alan baskısıyla başladı Trabzonspor. Bundan şurada bir kere verim aldı. Bir kere daha verim aldı. Sonuç gelmedi ama pozisyon üretti. Zaten gol de öyle geldi hatırlıyorsan.
Evet.
Fakat ön alan baskısı çok tehlikeli bir şey. Onu senkronize yapamazsanız ki ilk yarıda 3 kere ya da 2 kere yapamadı. O senkronize felaket yedi.
Geçiş hücumu yedi hemen.
Orada golü yedin zaten. İşte böyle tehlikeli bir şey. Yapıyormuş gibi yaparsan ya da eksik parça olursa bir tanesinde sahanın bence dün en iyisi Berat doğru yere koşmadı ya da doğru paylaşım yapamadılar Mehmetcan'la şurada. Ya Bardhi ile baskı yaptığınızda zaten öyle bir şey yok yani.
Böyle bir özelliği yok zaten.
Öyle bir şey yok. Yani Bardhi ile yapabileceğiniz tek şey Bardhi'nin serbest oynaması ve yüzü dönük kaleye dönmesi.
Pres gücü olmayan bir oyuncu.
Yani onun dışında yüzü dönük toplar şuralarda buluşması. Yani şuralarda, şuralarda ve yüzü dönük.
Şutör oyuncu.
Yani sırtı dönük olunca çok daha kötü. Dolayısıyla bizim teorik olarak varsaydığımız orta saha sebebini hala anlayamadığımız bir şekilde olmadı. Bazen böyledir. Ama bu olmadı, olmayacak anlamına mı geliyor? Anladığım kadarıyla sanki devam edecek Abdullah Hoca orada.
Oynama alışkanlığı da çok önemli bir şey aslında.
Önemli. Yani özellikle orada rol karmaşası oluştu sanki. Yani bir anda Mendy boşa çıktı sanki. Yani topla ilişkisini hiç kullanamadı. Olağanüstü de bir Berat seyrettik. Bir kere daha söyleyelim artık, nazar değmez herhalde. İkinci maç oldu bu. Demirspor maçında da çok iyiydi yanlış hatırlamıyorsam.
Oyunu iyi genişletti bu arada sıkıştığı anlarda.
Çok iyi. Onu çok iyi yapıyor. Hatta inşallah böyle giderse milli takımın orada öyle bir oyuncuya da ihtiyacı var bence.
Hala memnun olmayan Trabzonspor taraftarı var Berat'tan.
Alışkanlıklar kolay değişmiyor. Algılarla ya da hükümlerle yerleşik hüküm. Hele Trabzonlu olunca, Trabzonsporlu olunca çok daha güçlü o.
Çünkü biz cümlelerimizi ideolojik gözüyle bakarız. Yani bir cümle kurduysak o artık bizim şeyimiz, vazgeçilmezimiz. O cümlenin üzerine her şeyi okuruz.
Geçtiğimiz günlerde Arda Turan da Asist Analiz'e konuk oldu burada. O da bir cümle söylemişti. Henüz yayınlanmadı ama ufak bir info vereyim. Hakan Çalhanoğlu için algı yapılıyor dendi. Hakan Çalhanoğlu'nu çok beğendiğini söyledi. O zaman Türk futbolunda böyle bir algı var. Arda Turan mesela Hakan Çalhanoğlu olayını böyle yorumladı.
Şöyle, biz inançlarımızla yaşamayı seviyoruz ki bu toplumun her kesiminde böyle. Yani bir şeye inanıyoruz. Sonra tüm değerlendirmelerimiz o inanç bağlamında oluyor. Dolayısıyla o özellikle futbolun bu yönü itibariyle yanlış bir şey inançlarımızla. Ama benim de inancım var mesela Bardhi ile <laughs> olmayacağına yönelik kuvvetli.
<laughs>
Gerçekten anlamıyorum bazen. Ya anladığım kadarıyla muhtemelen şudur. Şimdi Bjelica'yı anlayabilirdim ilk iki maç falan ama onu da anlamazdım. Şimdi Abdullah Hoca önceki dönemde Bardhi orada denedi. Abdullah Hoca yokken Bardhi orada denendi. Abdullah Hoca geldi, Bardhi gene orada. Yok olmuyor ya, olmuyor yani. Hiçbir şekilde olmuyor. Ve çocuğun da morali bozuluyor, çocuk da kayboluyor. Bu sefer orada başka sorunlar da olur. Dediğim gibi yani diğer gelişime açık futbolcuların da önünü kapamış olursunuz ki benim gözümde. Ya Fountas da oranın oyuncusu değil. Yani Taksi de bence buranın oyuncusu değil. Belki Tekliş denenebilir.
Daha merkez
O daha biraz daha şuralarda bir yerde. Yani Abdüş'ü konumlandırdığımız muhtemelen Abdüş'ün rakibi olabilir orada. Nitelikleri itibariyle Abdüş kadar baskı yapamaz. Abdüş kadar ikili mücadeleye girmez ama top ayağındayken daha verimli olacağını düşünüyorum. Abdüş'le ilgili de bir şey söyleyeyim. Abdülkadir, Abdüş ne dersek artık Abdülkadir. Yine çok çalıştı. Yine hiçbir gayretsizlik ya da boş vermişlik hali yoktu ama
10 tane ikili mücadele kazandığını da hatırlatalım.
yani onlar görünüyor zaten oyunun her bölgesinde üstelik. Şuralarda falan da yaptı aynı şeyleri. Ama böyle sanki bir tedirginlik var ve bu tedirginlik şut pas tercihlerinde dün neredeyse hepsinin bir tanesi hariç, bir tanesi rakipten döndü. O çok doğru bir şuttu. Onun dışındakilerde hep yanlış tercihte bulundu. Mesela bir pozisyonda pas verdi şeye, Onuachu'ya.
Hı hı.
Orada şut şeyi çok daha müsaitti bence.
Şut opsiyonu vardı, değerlendirmedi.
Çok daha var. Başka bir pozisyonda şurada Bardhi'ye pas verme opsiyonu varken bu sefer şut denedi. Böyle 2-3 tane belki onlar farklı sonuçlanabilecek pozisyonlardı. Temel problem şu: oyunu sete döndürebilmeniz için ne burada, ne burada, ne burada ayağında top tutabilen Onuachu haricinde kimse yok. İki, Abdüş'ün o delici, içeri girici, topla hareketli şeylerine ihtiyacımız var. Bu şu demek, mücadele etmesi kadar sorumluluk alması gerekiyor. Sorumluluk almaktan kasıt ne? Şuralarda top kaybını göze alması gerekiyor Abdüş'ün şuralarda. Top kaybını göze alıp o Bardhi'nin şuralarda yaptığı şeyi Abdüş'ün şurada yapması gerekiyor. Bardhi şuralarda yapıyor. Dün yine sırtı dönük bir top kaybetti şurada. Yine pozisyon oldu. Bende de takıntı oldu o. Dün genel olarak bireysel olarak da problemler vardı. Mehmetcan gördüğümüz kadar iyi değildi. Daha önceki maçlarda iyi değildi.
Yani bireysel olarak da bir tedirginlik, bir yeni başlama gerginliği vardı. Hepsi yansıdı. İyi olan ne var? O ilk 10 dakikadaki baskının doğru yapılabilmesi durumunda Trabzonspor böyle maçları çok daha kolay çözer. Ama hala Visca bile ideal bir şampiyonluk yarışmacısı takımın sağ kenarı mı bu haliyle emin değilim. Yani dün nispeten iyiydi ama bu haliyle emin değilim. Dolayısıyla sağ kenar, sol kenar bekliyor, hala bekliyor. Hücumda çoğalamama gibi bir problem var. Çok Onazi yalnızlığı. Bunu Abdülkadir giderir diye düşünmüştüm. Ama orada şuradaki paylaşımlar da Abdülkadir'e destek, yani şuradaki paylaşımlar da doğru olmadığı için, yani Mendy ve Berat'ın yerleşimleri de doğru olmadığı için Abdülkadir gittiği zaman bile şu aralık boş kalıyor. Her iki kanatta da dün ilginç bir şekilde beklerden de verim alınamadı. Mehmetcan'ın birkaç denemesi oldu. Onlar da şu bölgeyi aşamadı bir türlü. Yani Onuachu'nun olduğu yere gelemedi. Böyle sihirli dokunuş falan beklemiyordum doğrusu istersen ama daha canlı bir oyun bekliyordum.
İlk yarı Trabzonspor içeriye geride girebilirdi. Yani Alanyaspor'un çok fazla net pozisyonu vardı açıkçası.
Doğru.
Bunların da artık hafta içi daha net bir şekilde değerlendirilmesi gerekiyor teknik ekip.
O pozisyonların hepsi yanlış hatırlamıyorsam ön alan baskısının senkronizasyon yoksunluğundan kaynaklandı.
Geride eksik yakalandı. Yani
Evet, yani doğru baskı yapılamadı. Şurada sıkıştığı zaman oradan çıkarıyorsanız adamı şurada bomboş biri kalıyor.
şunu söyleyeceğim. 10 gün sonra Fenerbahçe maçı var.
Bravo. Ve Fenerbahçe onu çok iyi yapıyor. Yani o baskı yediği anda ters. 10 gün sonraya kadar çok şey değişir Trabzonspor'da. Yani Trabzonspor sert bir takıma dönüşür gibi düşünüyorum ben.
10 gün yeterli olur mu?
Yeterli olur. Yani bu şu demek değil, gidecek Fenerbahçe'yi yenecek demek değil ama bir maç oynanır yani.
Reaksiyon göstermesi çok daha önemli abi yani. Biraz daha karakter koyabilmesi ki Beşiktaş'ın Galatasaray mücadelesinde 10 kişi kaldıktan sonra bile ikinci yarıda gol bulması, bir reaksiyon gösterebilmesi, maç 2-1 olduktan sonra bile pozisyon vermemesi gibi bir mücadeleyi en kötü bekler taraftar yani.
Doğru ama burada şunu unutma. 1-0'dan sonra daha mı iyi Trabzonspor? Daha iyiydi.
Evet.
Neden? Çok ciddi bir özgüven kaybı olmuş takımda.
Skor almış.
Yani bireysel anlamda da ortak anlamda da çok ciddi geçen seneden başlayan bir özgüven kaybı süreci devam ediyor. Bunun geri döndürülmesi hocanın ilk yapacağı iş, Abdullah Hoca'nın ilk yapacağı iş bu kaybolan özgüveni geri getirmek. Yani Abdülkadir'de bile tüm o mücadelelerine rağmen Abdülkadir'de bile o özgüven kaybını görüyoruz. Bardhi zaten biraz daha az özgüveni olsa daha iyi bazı yerlerde. Ya Bardhi muhtemelen bu takımın ilk 11 oyuncusu olmayacak. Umarım olmayacak. Sonra girdiğinde çok daha verimli olacağını düşünüyorum ben. Yani son 20 dakikalarda falan. Hatta üzgünüm ama ideal arayışta Visca bile son 20-25 dakikayı ancak çıkarabilecek kapasitede. Çünkü öyle anlar oldu ki mesela dün.
Şurada Abdüş yaklaştı Visca'ya. Paslaştılar. Abdüş gitti. Topla gidiyor. Visca da onu gitmesi gerekiyor. Gitmedi Visca.
Okuyamadı.
Gitmedi. Okuyamamaktan mı yoksa enerjisini doğru kullanmaya çalışmaktan mı ondan emin değilim. Yani çok çok pozisyonlarda çok yalnız adamlar gördük saha içinde. Yani bir pozisyonda Berat şurada yalnızlıktan ne yapacağını şaşırdı. En son rakibi geçmeye çalıştı, topu kaybetti. Doğru yerleşememe, yani orada muhtemelen Berat şurada rakiple karşı karşıya kaldığında rakibi geçmek yerine şurada ve şurada doğru adamların olması lazım. Aynı şekilde Bardhi o doğru koşuların hiçbirini yapmıyor. Yani doğru koşudan kastım. Ha özür dilerim. Başta birkaç kere kendisini içe çekip şeye yol açtı. Eren'e yol açtı. Ama o da sürdürülmedi. Neden bilmiyorum. Garip bir şekilde şuradan organizasyonlar daha verimli oldu.
Peki kanatların üzerinde bu kadar konuşmuşken Pepe seni heyecanlandırdı mı?
Elbette.
Yani zaten
İstediğim bir transfer değildi. Yani ben yapmazdım. Asla yapmazdım.
etiketi çok yüksek bir oyuncu ve bunu 10 dakikada hazır olmadığı halde bile hissettirdi açıkçası.
Adam şurada bir adamın önüne geçişi var.
Evet.
O hızla alakalı değil. İşte oyun bilgisi. O bacak arası yaptı.
Bacak arası falan atmaya çalıştı orada. Yaptı.
Sonra oyuncunun önüne geçti. Yani ayağını koyarak oyuncunun önüne geçti.
Köşe vuruşunu aldı.
O kalite işte tabii ki heyecanlandırıyor.
Visca Enis Bardhi yerine iyi bir Trezeguet Pepe güzel olmaz mı?
Bambaşka bir şey olabilir. Trezeguet de bu arada sorunlu bir adam. Yani her halükarda güvenemiyorsunuz.
Yani Süper Lig'in dinamiklerine hakim bir adam.
Sizi çok şaşır. Kesinlikle yani bir kere yani şöyle de bir şey var. Mesela şurada Trezeguet şuraya gitmek için, Onuachu'ya yaklaşmak için 10 adım atması gerekiyorsa Bardhi'nin 14 adım falan atması gerekiyor. Bu bile önemli bir şey.
Tabii canım.
Ve kapladığı alan vesaire bu bile önemli bir şey. Doğru söylediğin Pepe, Trezeguet, ikinci yarı, ikinci devre belki Pepe, Orsic. Yani iyi şeyler vaat eder Trabzonspor. Devre arasında bir iki sakin şeyle. Şimdi şuna dikkat etmek lazım. Abdullah Hoca'dan. Dün bu arada yine sevgili arkadaşlarımızla konuşurken çok erken övüyorsun Enis'i dediler. Ben girdikten sonra yine beğendim Enis'i. Yine gayretiyle, o hava topundaki vuruşuyla ben girdikten sonra gene beğendim Enis'i.
Attığı goller ona bir özgüven kazandırmış. O çok net.
Evet, gayreti de var. Yine beğendim yani dün girdikten sonra yine beğendim Enis'i. Fountas da işte çok, ya şuralarda çok etkili bir adam.
<laughs> İki gol attı. <laughs> Kesinlikle.
Yok sayılacak bir adam değil. Sonrası heyecanlandırdı ama hani çok iyi şeyler beklemiyordum zaten. Çok iyi şeyler de beklememek lazım. Çok iyi şeyler yapabiliyorsa hoca, o zaman sorun tamamen mental demektir. Trabzonspor'un sorunu tamamen mental değil. Bir kere organizasyon çalışması pek olmuş gibi değil aslında. Yani sanki öyle görünüyor.
Bir günde bahar gelmez diye bir söz var ya. Bir günde olacak bir şey değil.
Olmaz, olmaz. Öyle olursa zaten hayırlı olmaz yani. Geldiği zamana örnek verdi hoca. Ben de hocaya o konuda katılıyorum. Yani ilk geldiği süredeki belki kadro ondan daha iyi doğrusunu istersen yani. O zamanki kadrodan daha derli toplu bir kadro var. Daha üzerine inşa edilecek bir kadro var. Burada mümkün olduğu kadar daha az duygusal davranması lazım hocanın. Böyle bir tarafı var hocanın. Oyunculardan vazgeçme konusunda duygusal davranmak gibi bir şeyi var.
Bardhi tercihini biraz ona yoruyorum ben doğrusunu istersen ama yok artık olmaması lazım. Yani Bardhi'yi orada görmeyelim ne olur. Yani şurada görelim sadece.
Onuachu'nun
Yani oyun rakip sahaya yıkmak zorundasın. Tüm riskleri alacaksın. O zaman görelim Bardhi'yi. Onun dışında oralarda görmeyelim. Yani ne olur, ne olursun görmeyelim.
program Enis Bardhi Özel'e döndü bu arada.
Ama yani cidden şey oldu.
<laughs> Takımı çok etkileyen bir noktada olduğu için ki taraftarların da ben yorumlarına genellikle bakıyorum, çok fazla da Enis Bardhi konusu geçiyor açıkçası.
Yani ben çok etkiliyor. Gerçekten çok etkiliyor yani. Bir de öyle anlar var ki daha önce de iki maçta olmuştu mesela. Ayağını uzatsa bir topu alabilir. İki, rakip topu alsa bile o kadar rahat almayacak. Üç, faul alabilir, faul yapabilir. Her ne olursa olsun Trabzonspor geçiş yemeyecek. Şurada bir tane olmuştu mesela.
Evet.
Uzatmadı ayağını. Yani onu hiç yapmıyor. Ve yani rakibi karşılamada bir kere de temas et be adam ya. Bir kere de temas et. Ya topa ya adama bir şeye temas et yani.
Gözleriyle takip etmeyi tercih ediyor.
Sadece göz, aynen öyle yani. Sadece müdavimlik yapıyor yani sadece.
Göz takibi yapıyor.
O yüzden yani bu konuda hocaya yönelik eleştirilerde taraftarla birlikteyim yani. Bardhi'yi orada görmeyelim artık. Niye? Çünkü denendi. Şimdi Abdüş'ü burada görmeyelim demem. Dün Abdüş çok mu verimliydi? Çok gayretliydi ama verim alamadı. Ama burada görmeyelim demem. Yani olduğu o görüldü çünkü. Ya da şu ikiliyi bir daha görmeyelim demem. Buna hüküm verecek süremiz yok. Anlatabiliyor muyum ne demek istedim? Ama burada bu adamı, yani burada bu adam derken çocuğu da, ya burada Bardhi'yi görmeyelim çünkü onunla ilgili hükümümüz net artık yani. Ya muhtemelen Fenerbahçe'de Tadic'in yaptığı işte oyun kuruculuk falan ama Tadic sırtı dönük çok rahat yani.
Evet.
Bardhi sırtı dönük yok. Yani ona attığınız top
Fiziksel dezavantaj da önemli Tadic'le ikisini yan yana koyduğumuzda ki ben Fenerbahçe deplasmanında Enis Bardhi'yi beklemiyorum ki oyun biraz daha geçiş oyuna dönmeye çalıştığı için biraz daha Trezeguet, belki de Pepe.
şüphesiz, şüphesiz, şüphesiz. Fenerbahçe yok. Orada Trezeguet hazır olursa Trezeguet oynar. Hatta bu hafta Trezeguet hazır olursa muhtemelen bu hafta Karagümrük maçında Trezeguet'i görürüz büyük ihtimalle. Arada Tekliç'i unutmamak lazım. Öyle bir adamı var Trabzonspor'un.
Ben o konuyu
Ve Fountas'ı unutmamak lazım. Bu ikisini unutmamak lazım.
aslında bugünkü konu başlıklarımdan birisi de hem Tekliç hem de Benkovic'ti. Şimdi Hırvat bir teknik adam takımın başına geldi Nenad Bjelica. Geldikten 6 ay sonra da gitti.
Hı hı.
Ama beraberinde getirdiği Hırvat oyuncu grubu da var.
Hı.
Peki Abdullah Avcı'nın bu oyunculara bakış açısı ne olacak? Oyuncuları değerlendirecek mi? Ben çok merak ediyorum.
Yani öyle, yani onlar Hırvat, onlar öyle bakacağını düşünmüyorum ama zaten bizim de kanaatimiz Trabzonspor'un elindeki hala en iyi stoper Denswil.
Hayır hayır. Memleketçilik anlamında söylemedim.
Arada zaafları var ama yani oyun kurma anlamında, ayağının iyi olması anlamında yani hala en iyi stoper Denswil.
Kilo fazlası olmadığı sürece Denswil oynar.
Benkovic çok mu kötü? Bence değil ama o daha böyle kalabalık savunmayla oynadığınızda daha verimli olabilecek stoper. Ben onlardan vazgeçilecek mi? Ya devre arası Trabzonspor'da birkaç oyuncu gider bence.
Yani 3 ya da 4 oyuncunun gideceğini düşünüyorum ben. Benkovic onlardan biri mi bilmiyorum. Belki o diğer stoper de olabilir. Onlar, yani bir stoper gider devre arası. Orta sahadan biri gider. Şeyi söyleyeyim mesela, yani bazen anlar karar veriyor.
Söyle söyle abi.
Kasımpaşa maçında o golleri atmasaydı Bardhi kiralık gitmişti bence yani. Böyle olmamalı.
Sezon başı konuşuluyordu.
Böyle olmamalı. Yani
Bir de şey örneğini vermek istiyorum. Mesela
bu gitmeliydi demek değil. Ama yani bir maçta gol atınca şey olmamalı. Kararlar değişmemeli bence.
hoca oyuncu ilişkisi denilen bir şey var. Bu net bir gerçek. Mesela Benkovic, Nenad Bjelica Benkovic'ten nasıl bir verim alacağını biliyordu. Ki mesela Montella'da Samet Akaydın'dan nasıl verim alacağını bildiği gibi.
Doğru.
En zor deplasmanda koydu Hırvatistan maçına. 3 puan almasını bildi. O yüzden biraz da ona yoruyorum. Abdullah Avcı belki Benkovic'i nasıl değerlendireceğini bilemeyebilir ve
Şöyle Denswil ile oynamayı seviyor hoca. Eskiden de seviyordu yani. Çünkü oyun kurma açısından, ayağının iyi olması açısından Denswil ile oynamayı seviyor.
alışkanlığından çok da vazgeçmeyebilir.
Orada çok değişiklik mecbur kalmadıkça orada savunmanın böyle olacağını, böyle devam edeceğini düşünüyorum.
2-3 tane daha konu başlığım var.
Tabii.
Onları da hızlı hızlı konuşalım. Daha sonrasında son bölümümüze geçiş yapalım istiyorum. Birisi Onuachu'nun bitiriciliğini sana sormak istiyorum. Tabii bu sezon yine attığı önemli goller oldu. Dün atılan Alanyaspor maçında atılan gol de kendi kalesine atılan bir goldü. Aslında orada da bir bitiriciliği sağlayamadı. Çok net de 2-3 tane kaçırdı. Bu bitiricilik seviyesi Onuachu'nun seni tedirgin ediyor mu?
Hayır, şuralarda bu kadar oynadıktan sonra bir de gidip orada gol atmasını bekleyemezsin adamın.
O zaman kanatlarım ve...
O gol vuruşunda yorulmuş, o kadar belliydi ki artık şu boş kaleye vuramadı ya.
Evet.
Yani yorgunluk o kadar belliydi ki orada. İki, rakip kendi kalesine attı ama orada Trabzonspor çok iyi baskı yaptı. Ya o golü şey gibi düşünmemek lazım. Yani basit hata golü değil o.
Ben son vuruş anlamındaki yorumunu merak ediyorum.
Yok, o Onuachu'nun yani oyunun sürekli sette oynanması lazım ki o konuda eleştirelim Onuachu'yu.
Son vuruş anlamındaki yorumunu.
Yani şuralarda bu kadar mücadele ettikten sonra bir de al topu sür götür. Ha, Trabzonspor fırsat bulursa devre arası bir transfer yapmalı mı, santrafor transferi? Yapmalı. Ben olsam Petkovic alırım gene mesela. Yani şey de makul bir rakamsa çıkış maddesi ben alırım.
Vazgeçilmeyen. Son durumuna bakmak lazım, görmek lazım. Abdullah Avcı biraz karışık oyundan organizasyon oyununa dönmeye çalışıyoruz derken de bir Bjelica'ya bir taş attı mı?
Evet, böyle şeyleri ya Allah var şimdi ben de duyuyordum yani duyduklarımı da söylemiyordum.
Bize bile söylemiyorsun abi.
Yani içeriden hani işte ya biz taktik çalışmıyoruz vesaireler duyuyordum ama söylemiyordum. Çünkü olan duygusal şeyler olabiliyor o şeyler. İçeriden derken üçüncü, üçüncü ağızdan duyuyordum ama sonuçta duyuluyor. Böyle şeyleri sevmiyorum. Bence hoca böyle de konuşmamalı. Sadece yeni bir oyun deniyoruz. Daha doğru. Eskiye atıf yapmak doğru bir şey değil.
Ya tabii biraz da şampiyonluk yaşamış olmasının da özgüveni var Trabzonspor camiası içerisinde. Onu da net bir şekilde söyleyebiliriz. Onu hissettim ben.
Özgüven mi, tedirginlik mi? Daha çok tedirgin gördüm ben hocayı. Özgüvenden çok daha çok tedirgin gördüm. Futbolcuları da tedirgin gördüm. Hocayı da tedirgin gördüm.
Bu açıklamasına binaen ben söyledim.
Ha yok yani zannetmiyorum yani öyle.
O şampiyonluk apoletinin omzunda olmuş olmasının verdiği rahatlıkla bence bu tip bir yorum yapabildiğini düşünüyorum.
Zannetmiyorum. Zannetmiyorum.
Benim de kişisel fikrim bu yönde. Son
Ama yani ondan önce bir oyunu var mıydı Trabzonspor'un? Dün ne denedi mesela? En azından başarılı başarısız ön alan baskısını denedi Trabzonspor. Sürdürmeye çalıştı yani. İki kere olumlu sonuçlandı. Üç, hatta golü de sayarsak 3 ya da 4 kere. Üç kere de olumsuz sonuçlandı ve olumsuz sonuçlandığı anlarda da hep Trabzonspor pozisyon yedi. Dolayısıyla dikkat edilecek şey onu çok daha iyi yap. Fenerbahçe onu çok iyi yapıyor mesela. Her ön alan baskısı yaptığında istediğini alıyor. Ama bu zaman istiyor, oyuncu kalitesi istiyor, birlikte oynamak istiyor.
Ertuğrul Doğan geçtiğimiz günlerde hocamız isterse ve şartlar uygun olursa Nwakaeme'yi isteriz demişti. Herhangi bir gelişme var mı? Sen ister misin?
Ya Nwakaeme'nin gidiş hikayesi çok Abdullah Avcı kökenli değil, onu söyleyebilirim. Yani zannedildiği gibi onlar çok böyle şey, sokak dedikoduları çok öyle değil. Hocayla hiç ilgisi yok, hatta tam tersi yani. Hoca geldiği günden itibaren Nwakaeme istemeyecek falan dedikodular yapıldı ya. Bu anlamsız şeyler, tam tersi yani. Sezon bitti, Nwakaeme ile oturdu, 3 saat yemek yedi adam. Yani seneye şampiyon olacağız, var mısın? Sana bir yedek alacağız ama esas karakter sen olacaksın vesaire. Yani onları bildiğim için söylüyorum. Geri dönmesi doğru mu? Yok ya. Yani aynı şeylere yıllarca jaja gelsin gelsin. Ben aynı şeylere takılıp kalmaktan yana değilim. Kaldı ki orada Orsic var ya. Yani yok sayıyor insanlar, Orsic iyi bir oyuncu yani.
Evet. Önemli bir yatırım, önemli de bir oyuncu.
Değil mi?
Hırvat milli takımın oyuncusu kendisi.
Yok yani yanına ben hatta tam tersi Orsic'in yanına Petkovic alırım yani. Hani bir devre arası ne yapılacak? Petkovic'i de alırım. Çünkü ona kalacak mı kalmayacak mı yazın belli değil.
Tabii.
Ben Petkovic'i de alırım yani. Eğer yapılacaksa bu yapılmalı.
Garantiye almak lazım.
Dolayısıyla hani o anlamda kenar, Orsic sağ kenar oynayabilir mi? Yok. Oynayamaz değil mi? Pepe var. Orsic var. Öyle ya da böyle Hamşik var.
Trezeguet,
Trezeguet var. Yok yani.
Hamşik.
Hamşik diyorum ya. Visca Hamşik Visca var.
<laughs> Allah söylesin.
Dolayısıyla öyle bir ihtiyaç devre arası var mı? Yok. Yani Trabzonspor'un daha temel ihtiyaçları bence bir santrafor daha lazım yani. Acilen bir santrafor daha lazım. Belki savunmaya bir şef stoper olabilir mi? Belki bir oyun kurucu bek lazım. Yani alternatifleri arttırmak için. Ama bu takımın oyunu yükselecek ya. Ben böyle çok ümitsiz değilim. Yükselecek oyun yani.
Önümüzdeki haftalarda Abdullah Avcı'nın oyununda takım içerisinde hep beraber göreceğiz.
Yani şöyle şansı var. İşte bugün lig bitse ben razıyım. Kaçıncı Trabzonspor?
4. ya da 5.
Beşinci. Tamam, bugün lig bitse kupayı da Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'tan biri alsa ya da Demirspor'dan biri alsa Trabzonspor Avrupa'ya gidiyor. Ve bu kötü başlamış sezonda işte bugün beşinci. Demek ki Avrupa'ya gidebilir yani çok büyük arıza çıkarmamak. Dolayısıyla böyle inişler çıkışlar olacak takımda. Acele etmemek lazım. Hoca bunu yaptı daha önce. Bir kere daha yapabilir. Bir kere daha yapmak için hocaya alan açmak lazım. Ama arada eleştiriler işte Bardhi gibi konuda, şu konuda, bu konuda o eleştirileri de ihmal etmemek lazım. Çünkü galiba bazen teknik direktörler işin içinde o kadar için içine giriyorlar ki belki dışarıdan ki eleştirileri şu anlamda bazen uzaktan bakan daha iyi görebiliyor. Gerçekten daha iyi görebiliyor yani. Biraz mesafe koyup Hani işin içinde olunca, ayrıntılara boğulunca çok basit genel şeyi göremeyebiliyorlar. Böyle eleştirilerden vazgeçmeden ama ben takımın düzeleceğini, hocaya alan açılırsa Trabzonspor'un ayağa kalkacağını düşünüyorum. Yani bu kadrodan iyi oyuncular çıkabilir. İşte transfer edildiği gün ihtiyaç var mı diye sorduğumuz Berat'ı şu anda milli takıma layık görüyoruz.
Evet.
Bunun sayısının artması gerekiyor bence. Artardı.
İlerleyen haftalarda hep beraber göreceğiz. Ekleyeceğim bir şey yoksa yavaş yavaş kapatalım.
Yok. Ya sadece Sayın Başkan'ın bir cümlesi bence şeydi, gereksizdi.
Son.
Trabzonspor'un hocası 2-0'dan 3-2 maç vermez. Her takımın hocası 2-0'dan 3-2 maç verebilir.
Futbolda var bunlar.
Bunlar var şeyler yani.
Sen o geri dönüş.
Böyle cümleler kurmak taraftara yakışır böyle cümleler ama yani başkan, teknik direktör, oyuncu, onlar hatta yorumcu.
<laughs>
Yani bizim kuracağımız cümleler değil. Trabzonspor'un hocası 2-0'dan maç vermez.
Teknik adam bu şekilde atmak da doğru değil basın önüne.
Verir canım. 3-0'dan verir. 4-0'dan maç verir. Verir yani. Onlar çok doğru şeyler değil bence. O bakış açısı çok doğru bakış açısı değil.
Tabii dünyanın en büyük kulüpleri bunu.
Taraftar gibi bakmak o ama başkan, yönetici, hoca ve oyuncu hatta yorumcu bazen taraftar gibi bakmamalı.
Taraftar gibi yaşa, profesyonel yönet.
Bravo. Çok iyi bitirdim.
<laughs> Teşekkür ederim abi. Sizlerden de yine ricamızı gerçekleştirelim. Videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Yine bu videonun altına yapacağınız yorumlar önümüzdeki hafta burada değerlendiriyor olacağız. Bu hafta, evet bu hafta yapamadık.
Yorumlar, sorular, öneriler. Arada benim yüzümden yapamadık.
Estağfurullah abi. Geçen hafta çekemedik derken
Benden kaynaklanan sorunlar oldu. Ama yorumları bekliyoruz, beğenileri de bekliyoruz. Allah aşkına.
<laughs> bir dokun. <laughs> Haftaya görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.